Merhabalar. Önce şunu sorayım. Kaç kişinin bisikleti var? Ve kaç kişi hafta içi, hafta sonu değil, hafta içi bisiklete biniyor? Ortalama 1/4 kadar. Bisikletli ulaşım platformu, ulaşımını bisikletle gerçekleştiren ve bisikletli ulaşımı destekleyen her yaştan ve her kesimden insanların bir araya geldiği, gönüllülük esasına göre hareket eden bağımsız ve aktivist bir oluşum Bisikletli Ulaşım Platformu. Temel amacımız toplumda bisikletli ulaşım konusunda farkındalık yaratmak ve bisikletlilerin yollardaki haklarını savunmak. Bu doğrultuda çeşitli eylemlerimiz ve etkinliklerimiz oluyor. Aslında bu eylemler bizim bir taraftan toplumla olan iletişim yöntemimiz. Yani bisikleti hem ulaşım aracı olarak hem de bir nevi iletişim aracı olarak kullanıyoruz. Çok kısa bu eylem yöntemlerimizden birkaçından bahsetmek istiyorum. Çünkü vakit yetmeyecek hepsinden bahsetmeye. Yollardayız, sürekli yollardayız. Bireysel olarak zaten sürekli yollardayız ama grup halinde her ay İstanbul'un farklı bir ilçesinde farkındalık turları düzenliyoruz. Ve özellikle bunu Kadıköy gibi veya Beşiktaş gibi zaten bisikletleri görmeye alışık ilçelere değil, Sultanbeyli şekilde görüldüğü üzere Güngören, Esenler, Bağcılar gibi çok böyle hani bisiklete binmenin çok alışkın olmadığı ilçeleri seçiyoruz. Ve orada hafta sonları genelde bu her ayın 3. pazar günü oluyor. Ya yüzlerce bisikletli zillerimizle, sloganlarımızla çok ciddi bir farkındalık yaratmaya çalışıyoruz. Trafiği bloke etmeden yolun sağ şeridini kullanarak, ki sağ şerit bizim yasal hakkımız zaten, ve araç sürücüleriyle iletişime geçmeye çalışıyoruz. Yani şöyle düşünebilirsiniz, yüzlerce bisikletli şu seslerle veya şu seslerle, kornalarla, sloganlarla, ki genelde attığımız slogan şu: arabadan in, bisiklete bin sloganıyla oldukça renkli görüntüler oluyor. Tabii insanlar şaşkınlıkla izliyor bizi bir taraftan. Ama oldukça etkili bir iletişim yöntemi olarak kullanıyoruz. Bisikletlerimiz sadece bizi değil, mesajlarımızla taşıyor aynı zamanda. Bunu hem farkındalık turlarımızda hem de kendi bisikletlerimizi bireysel olarak ulaşımı gerçekleştirdiğimiz zaman, mesela benim bisikletimde olduğu gibi sürekli bu pankartı taşıyorum yolda. Bir taraftan hem ulaşımı sağlarken diğer taraftan araç sürücülerine sürekli bir mesaj göndererek onlarla iletişim haline geçmeye çalışıyoruz. Bu çoğu zaman çok işe yarıyor çünkü örneğin bir araç benim solumdan geçecekken, önü boşken yavaşlıyor benimle birlikte, arkadaki mesajı okumaya çalışıyor. Yolu paylaş mesajını okuyor ve yanından geçerken de genelde korna çalarak veya el sallayarak desteğini gösteriyor. Kimi zaman da bazıları da ne işin var burada, git sahilde sür de diyenler de oluyor tabii.
İletişimimizi sadece araç sürücüleriyle veya trafikteki paydaşlarımızla değil, bisikletlilerle de sağlıyoruz ve bisikletli ulaşım konusunda hem açık alanda hem kapalı alanda forumlar düzenlemeye başladık. Bu forumlarda trafikteki haklarımızı birbirimize hatırlatıyoruz. Karayolları Trafik Kanunu'nda geçen haklarımızı. Aynı zamanda yollarda yaptığımız doğruları, yanlışları birbirimize tartışıyoruz ve fikir alışverişinde bulunuyoruz. Bu Türkiye'de bir ilk bisikletli ulaşım haritası vasıtasıyla da Türkiye'nin pek çok farklı şehrindeki bisikletlilerle interaktif bir iletişim sağlıyoruz. Bisiklet yollarını, bisiklet tamircilerini, bisiklet park yerlerini, bisiklet dosyasını ve pek çok bilgiyi içeren bir harita hazırladık ve hazırlamaya da devam ediyoruz. Farklı şehirlerden, örneğin Van'dan, Trabzon'dan, Antakya'dan bisikletli arkadaşlarımız bize belli bir panelimiz var. En tepede gözüken haritaya veri gönder linki üzerinden bize bölgesinde bulunan bisiklet tamircisinin örneğin bilgilerini gönderiyor ve biz de ona harita işliyoruz. Ücretsiz sağladığımız cep telefonu uygulaması vasıtasıyla da herkesin anında bu hizmetten faydalanmasını sağlıyoruz. Örneğin bir bisikletli yolda kaldı, halledemeyeceği bir sorun, hemen haritayı açıp en yakın tamirciyi rota çizerek görebiliyor. Hiç bilmediği bir bölgedeyse özellikle. Ve bu sayede bisikletlerle düzenli ve sürekli bir iletişim halindeyiz bu bilgi alışverişi sayesinde. Şimdi bu genel eylemlerimizden çok az bir kısmıydı. Üç ana konu var sizlere bahsetmek istediğim, yaşadığımız deneyimleri sizlerle paylaşmak istediğim. Pek çoğunuz belki hiç bilmiyorsunuzdur, bilmemeniz gayet normal. Bağdat Caddesi'nde bir bisiklet yolu yapıldı. Ulaşım amaçlı bir bisiklet yoluydu bu. Bağdat Caddesi'nin sol şeridine, caddeyi bilenler Göztepe Parkı'ndan Kızıltoprak'a doğru yapılan bir yürü yol. 13 Aralık 2012 Perşembe sabahı İstanbul Büyükşehir Belediyesi yetkilileri, önceden çizgileri çizilmişti. Belki o zaman fark etmişsinizdir. Hala hayal meyal duruyor. Bu separasyon malzemelerini kurmaya başladı sabah saatlerinde. Ve trafik tıkandı doğal olarak. Aslında trafik tıkanmadı. Çünkü dikkat ederseniz Bağdat Caddesi bilenler için söylüyorum. Bostancı Göztepe arası cadde 3 şerittir. Göztepe'den sonra 4 şeride çıkar. Ama sağa ve sola park edildiği için o cadde aslında 2 şerit olarak kullanılır. Ki yasak olduğu halde o caddeye parkların. Dolayısıyla sol şeritten bir şerit almak, bisikletleri ayırmak hiçbir şey fark etmiyor gerçekte. Ama tabii meraklı araç sürücülerimiz hem burada ne oluyor diye bakarken hem de okulda, o bölgede biliyorsunuz 2-3 tane daha okul var. Dolayısıyla orada hem servisler hem ebeveynler araçlarını park edip çocuklarını okula bırakıp veya almak için de yolu da kısmen bir şerit veya iki şeritte kapattığı için. Dolayısıyla bu o günün akşamında çekilmiş fotoğraf. Çiftehavuzlar bölgesine kadar ilerlemişti bu yol. O gün boyunca başta bölgedeki inşaat şirketleri olmak üzere, büyük, hepimizin isimlerini bildiğimiz inşaat şirketleri olmak üzere, o bölgedeki esnaf, o bölgedeki yaşayan vatandaşlar O yolu kullanan araç sürücüleri, dolmuşlar, taksiler, yani halkın hemen hemen bütün kesiminden herkes hem İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin hem de Kadıköy Belediyesi'nin telefon yağmurunu tutuyor. Şikayetçi oluyorlar bu yoldan ve ertesi gün bu yol kaldırılıyor. İstanbul Büyükşehir Belediyesi buna dayanamıyor, bu baskılara ve gerçekten kelebek ömürlü bir yol oluyor. Tam 24 saat sonra, yani sabah 9'da başlanmıştı Perşembe sabahı, Cuma sabahı da 24 Cuma sabahı apar topar koydukları bütün malzemeleri, ki bunun içinde trafik lambaları da vardı bisikletlere özel. Gidiş geliş bir yoldu. Her şeyi kaldırdılar. Biz tabii bu sefer biz devreye girdik bisikletliler olarak. Büyükşehir Belediyesi'ne şikayetlerimiz neden kaldırıldı diye sorduğumuzda tekrar düzenlemeler yapılacak. Yaza doğru, yani 2013'ün yazına doğru tekrar yapılacak dendi ama Bağdat Caddesi'ni gördüğünüz gibi hiçbir şey yok. Üstüne üstlük mevcut kalan çizgilerde tamamen kazındı. Bu olay aslında bisikletli ulaşım platformunun doğuşunu sağladı diyebiliriz. Bisiklet yoluna sahip çık bisiklet hareketini başlattık. Bu yolun kaldırılmasıyla beraber ve yaklaşık 1,5 sene her hafta sonu yaz kış demeden orada farkındalık turları düzenledik. Hem gidiş hem de ters yönde. Biliyorsunuz bazen tek yön. Yüzlerce bisikletli orada bu yolu istediğimizi, bu yolun son derece önemli olduğunu ifade ettik. Ve bisiklet ulaşım platformunun temelini oluşturan bisiklet yoluna sahip çık hareketi böylece doğmuş oldu. Tabii burada iletişimden çok bir iletişimsizlik söz konusu. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin Aralık ayında bu yolu yapmış olması, gerçekten yapmış olsa bile zaten bu yolu kimse kullanmayacak. Çünkü önümüz kıştı. Dolayısıyla zaten 2 hafta sonra belki kaldırılacaktı, daha fazla baskı gelecekti. Ama biz bunu kendi lehimize çevirerek, buradaki tecrübeden yola çıkarak irtibatta olduğumuz bütün belediyelere artık yolların bu gibi yollar yapılması planlanıyorsa bahar aylarında başlanması, bölgedeki esnafın bilgilendirilmesi ve bilgilendirici broşürlerin çevreye dağıtılması, gerekirse apartmanlara bile konması ile ilgili tavsiyelerimizi iletiyoruz. Bir ikinci konu, çok hızlı geçmeye çalışacağım. Bisiklet yoluna park eden araçlar bizim en büyük problemimiz. Gerçi İstanbul'da fazla bisiklet yolu yok. Biz sahildeki yolları bisiklet yolu olarak değerlendirmiyoruz çünkü. Onlar sadece bir gezi parkuru bizim için. Araç yoluna, burası Fenerbahçe bölgesi. Sağ şeritte biliyorsunuz tam Fenerbahçe'nin orada evine çıkan bölge. Sağ şerit bisiklet yolu. Mavi renkle, gerçi boyası kalmadı ama mavi renkle işaretlenmiş bisiklet yolu ama orada hep kafeler vesaire olduğu için buraya sürekli park ediliyor. Yıllardır bu böyle. Ve biz buraya yaklaşık 100 kadar bisikletli burada bir eylem yapmaya karar verdik. Burada esas hedefimiz aslında araçlar ama bir taraftan trafik polisi. Trafik polisiyle iletişime geçmeye çalışıyoruz fakat trafik polisinden her zaman bize olumsuz bir cevap gelmiş oluyor. Çünkü trafik polisine 155 aradığımız zaman bisiklet yoluna park etmiş araçlar ve buraya gelin bunlara ceza kesin ve kaldırın diyoruz.
Ama gelmiyorlar. Bunu keşfettikten sonra, gelmediklerini keşfettikten sonra ihbarda bulunup beklemeye başlıyoruz artık. Bu eylemde 55 dakika orada bekledik ve belli aralıklarla kısa süreli trafiğe de yolu kapattık. Hem araçları da araç sürücüleri bu soruna dahil ettik ve bizleri şikayet etmelerini istedik polise. Artı kendimizi de polise şikayet ettik. Bir grup bisikletli burada yolu kapatmış kardeşim, gelin müdahale edin bunlara diye. Kendi kendimizi şikayet ettik. Çünkü başka türlü gelmiyor. Ama ona rağmen gelmedi. Şimdi aslında şu görüntüler bir videodan alınan ekran görüntüleri, hazırladığımız videodan. Bisiklet ulaşımının YouTube hesabına bakarsanız orada bu 11 dakikalık video var. Çok güzel, bütün bu süreci anlatan bir video. 55 dakika anlatan bir video. Bu önünü kestiğimiz bir aracın biraz bazen tabii agresif arkadaşlara da denk geliyoruz normal olarak. Burada genelde çok saygı gösteren insanlar var. Çünkü araç sürücüleriyle anlatıyoruz her şeyi. Orada bekletiyoruz siz ama bizim derdimiz bu diyerek. Tabii öyle saatlerce bekletmiyoruz. Yaklaşık 5-10 dakika sonra trafiği açıyoruz. Ama mesela burada arabayı çizsenize ne şey yapıyorsunuz? Lastiğini patlatın, çekin gidin diyenler de oluyor ama biz medeni bir şekilde protestomuzu yapmak istiyoruz. Bu olayla ilgili anlatacak çok şey var ama çok kısa geçiyorum. Ve her şeyi anlattıktan sonra araç sürücülerine, taksi şoföründen ve diğer sürücülerden ciddi bir destek aldık. Haklısınız, doğru yapıyorsunuz tarzında. Karşı gelenler de oldu elbette ama genelde yol kapatma eylemi bu şekilde gerçekleştiriyoruz. Tabii baktık ki trafik polisi hiçbir şey yapmıyor. Trafik polisinin bizi bunu yapmaya zorlaması durumu söz konusu oldu. Stickerları hazırladık. Şimdi biraz havaların ısınmasını ve araçların bisiklet yollarına park etmesini bekliyoruz. Camlara, araçların camlarına artık polisi aramayacağız. Çünkü gerçekten gına geldi diyebiliriz. Artık kendi cezamızı kendimiz keseceğiz. En azından bu şekilde belki itici bir durum ama bu şekilde irtibata geçmeye çalışıyoruz. Bir dakikanızı rica edeceğim. Son bir konu. Bisikletli ulaşım arttıkça maalesef bisikletli ölümleri de trafik kazaları da artmaya başladı tüm Türkiye çapında ve bu ilerleyen süreçte kimse farkında değil ama çok ciddi bir sorun haline gelecektir. Bunu protesto etmek ve bisikletli ölen bisikletli arkadaşı anmak için ve trafik teröristleri diyoruz biz bu kazalara sebep olan kişileri, trafik teröristlerini de lanetlemek için her sene bir gün, ama kaza olduğu zaman da o yerde de yapıyoruz bu eylemi, ama her sene bir gün yaklaşık 1000'e yakın bisikletli yere yatıyoruz. Kendi ölümümüzü canlandırıyoruz. Ve bir şeridi mutlaka açık bırakıyoruz. Araç sürücülerin bizi görmesini sağlıyoruz. Bu çok çarpıcı bir iletişim sağlamış oluyoruz bu şekilde. Sonuç olarak sosyal medyada tabii ki çok aktif şekilde kullanıyoruz. Hatta agresif şekilde kullanıyoruz diyebiliriz. Bisikleti olanlar ve bize katılmak isteyenler de bizi sosyal medyadan takip edebilir, etkinliğimizi takip edebilir. Çok teşekkürler.